Buna bağlı olarak da devlet ve millet selametinin ancak güzel dinimiz olan İslamiyet'in tam ve doğru olarak yaşanmasına bağlı olduğunu söylerdi. Şu sözleri de bu düşüncelerini açıkça ifade eder. Yeniden canlanmak için Avrupa medeniyetini taklit değil, gücümüzün esası olan İslamiyet'e dönmek gerekir. İkinci Abdülhamit, İslam Birliği'nin güçlenmesi için çok çaba harcadı. Hicaz bölgesiyle ilişkileri güçlendirmek ve kutsal topraklarla mesafeyi kaldırmak niyetiyle yaptırdığı Hicaz ve Bağdat Demiryolu bunun en güzel göstergesidir. Abdülhamit, batılı devletlerin dinimizi hedef alan olumsuz tavırlarına karşı da büyük bir duyarlılık sergilemiştir. Devletinin bütün gücünü kullanarak onları etkisiz hale getirmiştir. Ancak bunu yaparken tıpkı diğer padişahlar gibi din ve vicdan özgürlüğüne çok önem vermiş, yönetimde adalet ve hoşgörüyü elden bırakmamıştır. Son derece şefkatli bir insan olan Sultan ikinci. Abdülhamid'in kendisini öldürmek isteyenleri bağışlaması, dünya siyaset tarihinde ender rastlanan bir olaydır. Elbette bu durum onun Allah'ın bildirdiği emirlere uyduğunun, onun Kur'an'da bildirdiği gibi af yolunu benimsediğinin en güzel örneklerinden biridir. Bu konu Kur'an'da şöyle bildirilir. Sen af veya kolaylık yolunu benimse. Abdülhamit Han, İslam'ın emirlerine uymayan hiçbir işi yapmaz ve yapılmasına da razı olmazdı. Her durumda Allah'a bağlı olduğunu şu ifadeleriyle dile getirmiştir. İmparatorluğumuz din, iman ülkesidir ve öyle kalacaktır. Eğer din anlayışı yıkılırsa, imparatorluğumuzun sonu gelmiş demektir. Kainatın yaratıcısı olan Allahu Teala'ya hamdolsun. İlahi, yalnız sana kulluk ederiz. Yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola erenlerin, yollarını şaşırmayanların gittiği yola götür. Bütün bunların yanı sıra ikinci. Abdülhamit Han eğitime çok önem veriyor ve bu alanda hiçbir fedakarlıktan kaçınmıyordu. Ben okumuş adamdan korkmuyorum diyordu.
Sultanın meşhur bir sözü vardı. Din ve fen. Osmanlı Devleti'nin bu ikisine de sahip olması gerektiğini, ülkeyi kalkındıracak tek unsurun eğitim, onun da temelinin din olduğunu sık sık tekrar ederdi. Osmanlı Devleti'nde en büyük eğitim ve öğretim hamleleri onun zamanında yapıldı. İkinci Abdülhamit ayrıca batıdaki bilim ve teknolojiyi takip edebilmek için Avrupa'ya da birçok öğrenci gönderdi.
Osmanlı sultanlarının Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a verdikleri değerin önemli bir göstergesi de onların Resulullah soyundan gelenlere, yani seyitlere ve şeriflere gösterdikleri değerdir. Osmanlı padişahları seyitler ve şerifler maddi açıdan sıkıntı çekmesinler diye onlara düzenli aylık bağlamışlar ve onları vergiden muaf tutmuşlardır. Seyitlere ve şeriflere gösterilen değerin önemli diğer bir göstergesi de padişahların tahta çıkış törenleri ve bayram merasimleridir.